Merhaba, ben Enes. Bugün Anker markasının Soundcore Select 4 Go model bir Bluetooth hoparlörün incelemesiyle birlikteyiz. Taşınabilir ve portatif bir Bluetooth hoparlör, 5 wattlık bir ses çıkış gücü bulunuyor. Anker'in tam olarak bu tipte, yani böyle askı tipiyle küçük bir Bluetooth hoparlörü yoktu. Aslına bakarsanız tam olarak şöyle Xiaomi'nin Pocket modeli ve JBL Go 4'ün rakibi olarak üretilmiş bir Bluetooth hoparlör. Bu videoda detaylı bir şekilde kıyaslayacağız. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güncel fiyatı için linkin açıklamalar kısmına ekliyorum. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Hoparlör böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden hoparlörün kendisi, kullanım kılavuzu ve Type-C şarj kablosu geliyor. Tasarımına şöyle bir yakından baktığımız zaman hoparlörü burada gördüğünüz 6 farklı renkle alabiliyorsunuz. Bu böyle mor rengi Getir'in rengine oldukça <laughs> benziyor, Getir firmasının. Şöyle gördüğünüz gibi bir askı ipi var. Üst kısmı böyle hafif kumaşımsı bir malzemeyle kaplanmış. Hem böyle şekilde masada yatayda durabiliyor, hem de alt kısmı sayesinde dikeyde durabiliyor. Bu güzel olmuş. Şurada kapaklı bir kısım mevcut. Şöyle kapağı kaldırdığınız zaman burada tip C şarj girişini görüyorsunuz. Yine şöyle buradan açıyorsunuz. Diğer Anker Bluetooth hoparlörlerle aynı şekilde ses çıkararak açılıyor. Buradan işte durdurma, başlatma, ses arttırıp azaltma, Bluetooth modunu alma gibi özellikler mevcut. Şöyle tasarımsal açıdan kıyasladığımız zaman bir miktar daha iri olduğunu görüyorsunuz. Kalınlık olarak da daha büyük yine Xiaomi modelinden. Yani hem de yatayda hem dikeyde kullanılması bence güzel olmuş. Örneğin burada Xiaomi dikeyde böyle kullanabiliyorduk. Yine burada JBL Go 4 ile kıyasladığımız zaman da ondan da boyut olarak daha iri olduğunu söyleyebilirim. 262 gramlık bir ağırlığı mevcut. Xiaomi 196, JBL Go 4 ise 200 gram. Yani onlardan bir miktar daha ağır. Ancak yani taşınabilirlik boyutu açısından tam sınırda diyebilirim. Yani rahat bir şekilde çantanıza atabilir veya bir yere asarak askı ipiyle de kullanabilirsiniz. Hoparlörün tam olarak şöyle şu kısmında ve şurada bir bas ünitesi ve ana bir driver'ı mevcut. Hoparlörün kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.4 ile birlikte geliyor Bluetooth hoparlör. Suya karşı dayanıklılık olarak IP67 sertifikası mevcut. Burada 6 rakamı toza karşı tamamıyla dayanıklı olduğu anlamına geliyor Bluetooth hoparlörün. Toza karşı tamamıyla dayanıklı. 7 rakamı da suya daldırmalara karşı geçici olarak dayanıklı olduğunu görüyoruz. Yani rahat bir şekilde havuz kenarında havuza düştüğü zaman da bu Bluetooth hoparlörü kullanabilirsiniz. İçerisinde 2400 mAh'lik bir batarya mevcut. Fabrika verilerinde %50 ses seviyesinde 20 saat boyunca müzik çalabildiği belirtilmiş. 4 saatte de tam şarjına ulaşıyor Bluetooth hoparlör.
Hoparlör %60 ses seviyesindeyken bir batarya testi gerçekleştirdim ve 12 saat 40 dakika boyunca müzik çalabildi.
Bağlantı kopukluğu açısından herhangi bir şekilde aynı odada bir bağlantı kopukluğu olmadı. Yine bir oda yanına gittiğimde yine bağlantı kopukluğu olmadı. Ancak bir odada yana gittiğim zaman seste kesilmeler oldu. Yani bağlantı açısından dış mekanlarda da rahat bir şekilde 15-20 metre uzaklaştığınız zaman kesintisiz bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz hoparlör üzerinden. Yine ekstra olarak şarj olurken de kullanılabiliyor. Bluetooth hoparlörde bir çift cihaz desteği ve mikrofon yok. Yani telefon görüşmelerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Evet, bir hoparlör için en önemli kısım olan ses performansı kısmına geldiğimiz zaman bu hoparlörün toplam çıkış gücü 5 Watt. Önünde 2 adet sürücü mevcut. Son ses seviyesi gerçekten 5 Watt'a göre daha yüksek diyebilirim. Yani burada Xiaomi'nin Bluetooth hoparlörü de örneğin 5 Watt'tı. Onunla kıyasladığım zaman çok net bir şekilde hani %15 %20 farkla Anker'in daha yüksek ses seviyesine çıkabildiğini söyleyebilirim. Bas notaları biraz daha önde. Sahnesi geniş bir Bluetooth hoparlör. Son seste herhangi bir bozulma yok. %80 %90'dan sonra bana böyle tizler bir tık daha ön plana çıkıyormuş gibi geldi. Burada siz de çok fazla soracağınız için JBL Go 4 ile kıyaslayarak ses kalite farkını anlatmak istiyorum. Burada Anker modelinde vokaller biraz daha önde. Sahne genişliği olarak JBL'in sahnesi biraz daha geniş. JBL biraz daha sıcak ve kulağa hoş geliyor. Bas kısmında Anker baslarının içi dolu, yani tabanı daha geniş bir şekilde. JBL'de ise bu baslar biraz daha tok. JBL'de bu basların yanında tizlerdeki ayrıntıları da biraz daha iyi bir şekilde verebiliyor. Yani burada baslı şarkılarda Anker daha keyifli bir deneyim sunuyor. Anker burada genel olarak basları daha kolay bir şekilde oluşturabiliyor. JBL böyle sanki bası oluştururken biraz daha zorlanıyormuş gibi. Yani son ses seviyesi olarak Anker modeli biraz daha yüksek. Buradaki bas oluşturma açısından da yani baslı şarkılarda Anker biraz daha keyifli. Akustik vokal ve tizlerin o keskinliğinin enstrümantal olarak şarkılarda da JBL biraz daha keyifli diyebilirim. Yine Xiaomi'nin Sound Pocket modeliyle bu kıyasladığımız zaman yine bas oluşturma performansı olarak Anker modeli önde. Sahne genişlikleri benzer, tiz vokal performans olarak benzer denebilir. Xiaomi vokal sesleri biraz daha yakından hissettiriyor. Anker modeli ise biraz daha orta sıralardan müzik dinliyormuş hissiyatı veriyor. Bas kısmında Anker üstün olduğu için, yani müzikte eğer baslı parçalarda varsa Anker modeli burada biraz daha keyifli. İkisinde de 5 wattlık bir çıkış gücü olmasına rağmen Anker'in son ses seviyesi biraz daha yüksek diyebilirim. Yine burada Soundcore uygulamasıyla birlikte equalizer ayarı da yapabiliyorsunuz ki bence mutlaka yapın. Yani Bluetooth hoparlörden aldığınız performansı çok ciddi manada değiştirebiliyor. Burada ön ayarlı olarak Soundcore'un kendi imzasına sahip olan bir equalizer ayarı. Yanında dengeli tiz yükseltme ve bas yükseltme olarak 4 hazır mod mevcut. Ben burada daha çok özel kısmını kullandım. Burada özel kısmından tizleri biraz arttırabilirsiniz, basları arttırabilirsiniz. Tam band bir equalizer mevcut. Bunun ne avantajı bulunuyor? Bu ayarı yaptığınız zaman Bluetooth hoparlörü farklı bir kaynağa bağlasanız bile içerisinde bu yaptığınız equalizer yüklü bir şekilde kalıyor. Yine burada uygulama kısmında ayarlar kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi hoparlörün uyarı seslerini kapatabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Burada gördüğünüz gibi pano izni olarak bir kısım mevcut. Bunu da kapattığınız zaman equalizer parolası tanınmayacaktır diyor. Burada otomatik olarak güç kapatma kısmı mevcut. Otomatik kapatma kısmı bence bu çok önemli Bluetooth hoparlörlerde. Çünkü bazı modellerde bu güç kapatmayı kapatamıyorsunuz ve hoparlör siz onu kullanmasanız bile kapanmasını istemiyorsunuz. Kendi kendine kapanıyor. Bunun bize sunulması güzel olmuş. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Tek eleştirebileceğim bir nokta hoparlörün şarjını yüzdeli olarak görsek güzel olurdu. Şuradan işte pil seviyesini veya şuradan görebiliyorsunuz. İlginç bir şekilde normalde burada çoğu Bluetooth hoparlörde çıkardı. Bunda çıkmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir yüzdeli olarak görsek güzel olurdu. Go 4 modeli özellikle boyutuna göre yüksek son ses seviyesi verebilmesi, yine bu boyutta etkili bir bası mevcut. Yani keyifli bir müzik deneyimi sunuyor diyebilirim ses kalitesi açısından. Hani illaki bu 3 model arasında bir kıyaslama yapacak olsaydım da burada JBL ile Xiaomi'nin tam olarak arasında konumlandırabilirdim ses kalitesi açısından da.
Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started.
Get me out of now. To where we started out. Calling me royalty. Calling me royalty. On and on we'll go. Finding life along the way. I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Gecikme kısmında görebildiğiniz gibi 280 milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut. Yani burada video izlerken herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Yine bu Bluetooth hoparlörden iki tane aldığınız zaman TWS özelliği de mevcut. Yani aynı anda sağ ve sol kanal olarak stereo bir şekilde Bluetooth hoparlörü kullanabiliyorsunuz ki bu normal tam kablosuz kulaklıklara göre çok daha keyifli alıyor. Eğer bütçeniz uygunsa bir tane daha alıp TWS modunda kullanmanızı şiddetle öneririm. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak yurt dışı fiyatlarına baktığımız zaman JBL modelini 45 dolara, Anker modelini 25 dolara ve Xiaomi'nin modelini 25 dolara alabiliyoruz. Türkiye fiyatları videoyu yayınladığım tarih itibariyle baktığım zaman Anker modelini 1300 TL'ye, JBL modelini 1700 TL'ye, Xiaomi modelini ise 900 TL'ye alabiliyorsunuz. Yani burada fiyat avantajı biraz daha Xiaomi'den yana. Ancak burada ses kalitesini de detaylı olarak anlattığım gibi hani Anker burada ses kalitesi açısından bir miktar daha iyi denebilir Xiaomi modelinden. Özellikle farklı renkleriyle birlikte suya karşı tamamıyla dayanıklı yapısı, yine batarya performansı da bu modellerin daha önünde olmasıyla öne çıkıyor Anker'in Go 4 modeli. Siz burada hangi modeli tercih ederdiniz veya kullanıyor musunuz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Güncel fiyatı için linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.